Kardeşim bir kanala abone olun be. Bir videoyu beğenin hadi. Hadi bir el birliğiyle hadi be beyler hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. İstanbul sunucusunda daha önce beşli rekabetçi girmediyseniz çok şey kaybettiniz.
Aynı adamlar geldi.
Geçen maçı kazanıp böyle chatten ak götürümleri ez, eksi 20 aranız gitti böğüt falan yapan tayfa yine karşımıza geldi ve bende bu sefer Neon var. Ve bu beşliler genelde cinsiyetçi olurlar. Karşısına kız geldiği zaman böyle çıldırırlar, kudururlar. Bu da onların OE olduklarının minik bir ispatıdır.
Amerika'daki OE.
Sağda da.
Backside var.
Evet, iki backside.
O B'deydi, Şerif var.
Tamam, Raptor'a geçiyorum ben.
Ayakta kalan son oyun.
Perdeyi A'ya atın, oku da A'ya atın, fakeleyelim A'ya, B'de bitirelim.
Ben kaçar.
Ya.
Ben kaçar.
Benim bazen ezbere oynayasım geliyor, götüm kalkıyor, uçarım kaçarım tarzı koşuyorum böyle drone'dan, oktan moktan önce. Sonucu da bu oluyor.
Ya benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur.
Helal Batun.
Nasıl abi kazandım? Nasıl abi kazandım?
Helal Bravo. Gelin şimdi B'ye kontak oynuyoruz. Dön dön abi, burası kalabalık.
Memleket adamı.
Helal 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 helal.
Yavaş atsana lan göt.
Ya beni pinledi pezevenk ya.
Saçma ama.
Kaçış yok.
İkisi de sağında ya.
Kullanamıyorum.
Ah be.
Yaralar kanamalı kötü çocuk.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaçacağım. Solda kanka.
Ben kaçar. Aferin. Bir düşman kaldı. Göz kırptın.
Şapkan düşüyor.
Üçü tamam.
Kulüpten yeni çıktı zaten.
Ay! Deldi deldi.
Diyor. Düş. Sen de var.
Sarıdayım.
Bravo.
Tek başına savaştı onlarla.
Döndüm onu vurdum, döndüm onu vurdum lan, gördün mü?
Tek başıma savaşacağım dedim onlarla.
Üstte üstte üstte. Oğlum altın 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 kaptan altın.
Önüm arkam altım sağım solum her yerde adam var oğlum. Bu ne amına koyayım?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaçış yok.
Ente.
Açtım oğlum.
33 vurdum Sova'ya solunuzda.
O. 30 vurdum. Helal.
Yine.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
Spike A'da düştü. Alın size.
Gel buraya gel garibo, gel buraya.
4 body gösteriyor. Görmüyorum ki ya smoke'tan.
Jet bir can.
80 jet. Ay şey ISO.
Ay yanlış yaptım.
İyi deneme.
Üstte.
B var.
Beat yedi benden. Sarı bir.
Bak bak nasıl mutlu oldu bak Eko vurunca.
Hızlı hızlı.
Geliyorlar.
Ben kaçar.
Bravo. Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi vurduk abi.
Oğlum korkudan Sedef'e sprey çevirdim. <laughs>
Aşkım kıramadım.
4 hava var.
Ay bunun kalkanını sikem sokam ya. Sakin olun, sakin olun. Ne yapıyor la o? Duvarla öpüşüyor. Arada.
Solda.
Backside bir.
Tamam.
Ananı.
<laughs> Bizim çirkefliğe bak. <laughs> Keyifli bir winden sonra bir de CB takımı. Cumhurbaşkanı CB takımı geliyor. Neden öyle dedim şimdi anlayacaksınız.
CB Cumhurbaşkanı geldi.
Bu ne? Prag mı atıyorlar bizde?
Evet. İmmo 2, İmmo 2.
Sunucu Frankfurt ama karşımıza gene Türk takımı geldi. Madem öyle kardeşim İstanbul sunucusunda oynasaydık ya sizle. Burada benim klasik oyunu yapıyorum. Arta ve flash, ben koşuyorum, herkesi vuruyorum.
Adam herkesi vuruyor. Hadi gidelim.
Aşağı kırdıracağım. Kendim
Yakında.
Maalesef gördün mü? Fena.
Bu sefer double flash istiyorum.
Oğlum ne oluyor?
Ben
Herkes eko vuruyor kanka, ben de
biz al gibi kaldık.
Bu sefer diyorum ki ben double koşuyorum, siz de B main'den oynayın.
G.
B var. Attım ama.
Nerede çıktı?
Adamlar oyun boyunca şunu yapıyor. Bir tane double oynuyor, 2-3 art pushluyor falan, saçma sapan bir şey yapıyorlar. Sürekli bir de pushlamaya çalışıyorlar.
O mide aldılar. 4 4 var.
Backside, backside. Nice.
Atamıyorum, atamıyorum.
Kırdı kırdı kırdı. Hızlanın hızlanın.
Aynı şeyleri yapıp duruyorlar. Sadece mid oynuyorlar. 4 kişi mid oynuyorlar. Vice Ball'unu A'ya atıyor. Ses duymadıkça A'ya gitmiyor. Chamber'ları B'de. Başka hiçbir bok yapmıyorlar.
Ama yardım edin.
Bizim
Bu sefer Vice'ı B'ye göndermişler. Bir de Elbow'a flash koymuş kardeşim benim ya.
Ay şey, mol atmıyor yanlışlıkla.
Burada da enayi gibi kendimi stunlıyorum.
Çözemiyor.
Ben salağım ya. Ben malım ya. Spreyi nasıl toparlayamam ya?
Sova'ya 44 vurdum artık şey.
Oğlum çok kötü oynadım ya.
Kaç
Hadi hadi.
Nice.
Bu maçı kitleyecek hareket operatör almaktı. Aldık operatörü. Zor maç aslında. Zor maç baktığında ama.
Ben backside'da durmayacağım ya. Burayı çekme
Ama varım baba burada. Biz rahatta kal.
Bay bay. Dikkat. Hadi bakalım.
Tersten vurdu helal.
Lan sana.
Nice.
Kardeşim galiba Neon oynarken Neon ultisi oynamak yasak herhalde. Onu dile getirmiş ama CB takımı bilir kişi bu konuda.
Mal adamlar ya.
Ah be.
Ya nasıl?
Burada benim hatam var aslında çünkü kankuş olduğunu bilmiyordum. Bilsem çözmezdim. Bırakırdık kankuşu, ikimiz fightlardık falan filan.
Flash açayım mı sana? Hatta bir dikkat edin.
Helal.
Nice.
Ben olsam
Koşuyor double'a.
3 double galiba ya.
Lobo ya.
Nice, bravo.
Stun attı bana ya.
Ya bak ne zaman smoke açsam bu çocuk çıkıyor double door ya double.
Bakmak lazım. Evet.
Ben kaçar.
Alalım buranı.
Ultim hazır.
Nice.
Gelirken double'a dikkat etsenize sağ
Artık diyorum ki bunlar sürekli agresif yapıyor. Bırakın üstümüze koşsun, biz bunları vuralım öyle oynayalım diyorum.
Alın size. Ben kaçar.
Solda Neon 80.
Kalan son.
Ne ara girdi ki oraya?
Canım.
Ente.
Kalan son oyuncu.
Sağ yakın.
Bravo.
İkiler diyorlar be.
Alın size.
Helal sıra.
Oynayalım mı?
Vefa. Geri bas.
Bir tane daha vardı.
Dikkat. Hızlı hızlı. Hadi bakalım. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Yine dikkat.
Bu da dört.
Daha tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü sen. Lan.
10 saniyeleri var ya.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Tamam ölmeyeyim alamazlar.
Spike B'de düştü.
Bıçak.
Dikkat.
Art art yakın.
Bir düşman kaldı.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bıçlayın bence. Nice.
Birkaç rounddur fark ettiyseniz buradan double door'a bakıyorum çünkü o chamber bekliyor bekliyor, lurk atıyor.
Klasik aynı
Onun lurk'ünü kestiğimiz zaman bir bok yapamıyorlar.
Vice. Sova yakın.
4 4.
Çekti beni.
Kan sal vuracağım adamı.
Savunucular kazandı.
18-16 maç oynuyoruz.
Killere bak.
11 arar için. 11 arar için oynadığım maça bak ya.
3 tane 33.
13 benim.
Bu videoda mikrofon ses kaydını kaydetmemiş. Aralarda ben size ses efekti verdim. Rahatta kalın. Ama daha çok TR'de 5'li videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.